Tam kapanma sebebiyle 17 gün boyunca boş kalan cadde ve sokaklar insanlarla doldu taştı. Sakarya'nın en işlek caddelerinde adeta insan seli yaşanırken, 20 gün önce virüsü atlattığını ve sokakta yaşanan yoğunluk dolayısı korkarak evine döndüğünü aktaran Tuncay Kaçar, "Söylenecek başka da bir şey yok gibi gözüküyor. İnsanlar bazen ölümü hak ediyor," diyerek tepkisini dile getirdi.
Virüsle ilgili konuşmak istiyorum çünkü aşırı derecede gözüm korktu. Caddeyi görüyorsunuz zaten. Girmek istedim ve giremedim. 20 gün önce de bu virüsü atlattım. Anca anca kendime geldim. Bu insanlar hala buna inanmamakta direniyorlar. Hala devletimizin vermiş olduğu kurallara da uymak istememek için mücadele ediyorlar. Söylenecek başka da bir şey yok gibi gözüküyor ama yani insanlar ölümü hak ediyor bazen. İşte buradalar. Gidin biraz kardeşim, dinlenin de, bu ne ya? Hepsi buradalar, başıboş insanlar. Dikkat, dikkat, dikkat. Biraz daha duyarlı olalım. Biraz daha dikkatli olalım. Biz birbirimizi koruruz. Ancak duyarlı olursak kendimize sahip çıkabiliriz. Bu şekilde birbirimizi koruyamayız. Nasıl koruyacağız ki?